Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı. Bugün Yaşar Yakış'la Türkiye'ye Bakış programıyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi Dışişleri Eski Bakanı Yaşar Yakış konuğum. Yaşar Bey, hoş geldiniz öncelikle yayına.
Bulduk. Merhaba.
Merhabalar.
Davetiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. E, nezaketi, nezaketinizle yine her zamanki gibi karşımızdasınız. E, yine Türkiye dış politikasını konuşmaya devam ediyoruz. En sıcak konu Körfez ülkeleriyle olan yakınlaşma diyelim. E, Türkiye uzun zamandır arasının bozuk olduğu Birleşik Arap Emirlikleri ile hayli samimi, daha doğrusu Erdoğan diyelim, görüntüler verdi. E, Veliaht Prens e, ile bir araya geldi. Yatırım sözleri verildi. on milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyor ama siz bir önceki programda bu paranın Türkiye ekonomisine derman olmaya yetmeyeceğini söylemiştiniz zaten. Bir diğer yine Körfez ülkesi, aslında Türkiye'nin ilişkileri hep iyiydi ama e, tabii Katar'la Birleşik Arap Emirlikleri'nin arasındaki düşmanlık göz önüne bulundurulduğunda hayli ilgi çekici bir tablo ortaya çıkıyor. Aynı zamanda Erdoğan Katar'a gitti. E, Katar emiriyle de görüştü. E, hatta bugün medyaya yansıyan haberlere göre, iddialara göre diyelim, e, Türkiye ile Katar yine swap anlaşmasını devam ettirmeye ancak dolar kurunu yirmi iki T L gibi çok uçuk bir rakama e, sabitledikleri belirtiliyor. İsterseniz buradan başlayalım. E, öncelikle Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle arası kötü olan Türkiye'nin bu ülkelere yakınlaşma sebebinin altında ekonomik krizden çıkma çabası mı yatıyor? Sonra isterseniz Katar'la e, devam edelim. Buyurun, söz sizde.
Galiba sadece o yatmıyor. Ee, öyle zannediyorum ki Türkiye'nin e, bu e, ekonomik sorunlar olmasaydı dahi diplomatik olarak bölgedeki ülkelerle iyi geçinmeye başlamasının zamanıydı. Çünkü e, uzun süre e, bölgedeki birçok ülkeyle ilişkileri gergin cereyan ediyordu. Dolayısıyla e, belki şey e, ekonomik kriz onun üstüne gelmiştir ama o olmasaydı dahi e, Türkiye'nin bu ülkelerle ilişkilerini geliştirmesi gerekirdi. E, yalnız bir söylediğiniz şeyde bir, e, bir nüans var galiba. Katar'la yapılan swap anlaşması, e, ben ekonomist olmadığım için o ayrıntıları pek bilmiyorum ama swap anlaşması e, her iki ülkenin kendi merkez bankalarının bünyesinde bir miktar bir hesap açıp on milyar, yüz on beş milyar falan e, veyahut da on beş milyarlık bir dolarlık bir hesap açıp oradan e, her iki ülkenin de iş adamlarının ihtiyaçlarını karşılayacağı paraları alması. Yoksa birisi birisine borç veriyor değil. Yani e, şeyle Katar'la Türkiye arasındaki e, anlaşmadaki şeyi iyi e, anlamak lazım. Bu, bu bir. İkincisi, daha önemlisi pek tabii ki orada e, senin de söylediğin gibi orada e, doların değerinin işte yirmi iki dolar gibi bir yerde belirlenmiş olması, o e, doların o, o bu şey kullanılmaya başladığı zaman doların oraya çıkacağına bir işaret ediyor ki o e, şey tehlikeli bir işaret.
Hı hı. Yani aslında e, baktığımız zaman e, Merkez Bankası rezervleri boş olan ülke Türkiye. Yani dolara ihtiyacı çok daha fazla olan ülke Türkiye konumunda. E, tabii Katar bu konudaki verilerini bilmiyoruz ama derin bir ekonomik krizden geçen ve rezervleri olmadığı belirtilen ülke, bu konuda pek çok uluslararası raporda var Türkiye. Bu bağlamda yirmi iki e, lira bir dolar muhtemelen Türkiye ekonomisini daha çok etkileyecek gibi görünüyor. Biz, biz siz de söylediniz, e, doların e, çıkacağı beklenti, yani e, yükselme beklentisini yirmi ikiye çekmek de e, tabii birçok açıdan e, sorun yaratabilir. E, yani şey mi, çaresizlik mi? Çünkü ekonomik e, kriz hakikaten çok derin. Her yerden e, bu anlamda kötü görüntüler geliyor sokaktan, marketlerden. E, bir, bir nevi Türkiye I M F'ye de gitmemek için, çaresizlik içinde Arap ülkelerinin kapısını mı çalıyor, ne dersiniz?
Yani Arap ülkeleriyle e, ekonomik ilişkileri geliştirmek zaten gerekiyordu. Çünkü bölgede çok çok para var ve o ülkelerde yatırım için e, yer arıyorlar. Türkiye bölgedeki en büyük ekonomilerden biri. Dolayısıyla Türkiye'ye bu nedenle ilgi duyulmasında yadırganacak bir şey yok. Ama Türkiye'nin şimdi sıkıntılı bir dönemde olması nedeniyle belki e, birçok ülkenin e, bu durumdan yararlanarak Türkiye'ye şartlar koş, e, koşması ihtimali var. Onu düşünmek lazım. Galiba Alman e, Merkez Bankası'nın e, yaptığı bir açıklama vardı. E, Türkiye'de faizlerin e, on yüzde şey, on oranında, yani bin e, şey e, baz puan ölçüsünde arttırılmasının kısa bir süre içinde e, bir zorunluluk haline gelebileceğini işaret ediyorlar, işaret ediyordu. Eğer bütün bu tahminler doğru çıkarsa Türkiye'nin, yani daha doğrusu Türk lirasının dolar karşısındaki değerinde çok büyük bir tehdit ve baskı olduğunu e, görüyoruz. Onu e, Japonlar söylediler, Almanlar söylediler, birçok başka ekonomistler de söylüyor. Böyle bir sıkıntı var.
E, böyle bir sıkıntı var. Ekonomik olarak bu, bu meselenin bir boyutu, ancak siyasi olarak da bakıldığında e, bu, bu tür bir ilişki geliştirilmesi bu ülkelerle, siz diyorsunuz ki evet uzun zamandır bir küskünlük, kızgınlık, e, düşmanlık besleniyordu ama e, bu bağlamda Türkiye'nin e, belli ki e, geri adım atması gereken birçok alan var. E, Müslüman kardeşlerden başlayarak e, daha birçok mesele var. Türkiye işte İsrail'le yakınlaşmaya çalışıyor, Erdoğan rejimi yine. E, ne dersiniz? Yani e, özellikle İsrail konusunda bir parantez açmak istiyorum. Netanyahu döneminde Erdoğan'la e, Netanyahu'nun birbirlerini en ağır ifadelerle suçladığını biliyoruz. E, şimdi e, bir yanda İsrail devleti ya da rejimi diyelim, e, Erdoğan rejimi için makbul ve e, gayet de ortak ya da görüşülebilir bir rejime mi dönüşmüş durumda? İsrail artık Filistinlilere zulmetmiyor mu? Yani gerçek sebeplerle bölgesel barış adına katkı sağlamak için yapılan adımlar mı, yoksa bir panikle e, batıyoruz ve tutunalım, e, batmayalım şeyleri mi, çabaları mı, ne dersiniz?
Şimdi eğer İsrail konusuna dönecek olursak onun dinamikleri farklı. Yani Türkiye'de şimdiki yönetimin Yahudilere karşı genellikle Peygamberimizin zamanından kalan bir gelenekle, yani e, Yatrib'deki, o zamanki Medine şehrindeki Yahudilerin Peygamberimize çektirdikleri sıkıntıların acısını halen bin dört yüz yıl sonra çıkarmaya çalışan bir tutum içinde Türkiye. Bu, bu yanlıştır. Yani o bin dört yüz yıl önce olanlar geçmiştir. Ee, İsrail'le, İsrailler ve Türkler birbirlerine e, çok yakın iki halktır. Bölgedeki coğrafi bölgemiz Orta Doğu'daki iki demokrasiden en güçlü olan iki demokrasidir. bin dört yüz doksan ikide e, İsrailler, Yahudiler e, şey, İspanya'dan kovuldukları zaman onlara kucak açan en önemli ülke Türkiye'ydi. Yani çok derin bağlarımız var. Ama e, şimdiki hükümetin İsraillere bir mesafeli yaklaşım olduğunu da biliyoruz.
Yani ufak bir fırsat doğduğu zaman hemen onun üzerine atlayıp acaba İsraillilere olan düşmanlığımızı nasıl kusabiliriz diye adeta bir iştiyak içinde olduğunu görüyoruz. Ama bunun da e, zararları galiba yavaş yavaş anlaşılmaya başlamış olsa gerek ki Sayın e, e, Cumhurbaşkanımızın bir süre sonra galiba tarihte verildi, e, İsrail'e gideceği yolunda ve bir, bir ziyarette bulunacağı yolunda bir, e, bir işaret ortaya çıktı. Ben zaman zaman Türk-İsrail ilişkilerini e, e, değerlendirirken şunu söylerim. Yani e, İsrail'de Netanyahu varken, Türkiye'de de Erdoğan varken bu ilişkilerin e, düzelmesinde e, bazı zorluklar olacaktır diyordum. Şimdi en azından öbür tarafta Netanyahu gitti ama bu tarafta e, tabii Sayın Cumhurbaşkanımız görevinin başında duruyor. Bu, e, öbür taraftaki Netanyahu'nun gitmiş olması bu, hemen açacak mı yolları, e, ilişkileri hemen normalleşebilecek mi? Onu bilmiyoruz. Onu zaman gösterecektir öyle zannediyorum. Ama Türkiye'nin sadece İsrail'e değil, bölgedeki bütün ülkelere, bu meyanda İsrail'le de ilişkilerini düzeltmesi gerekir. Aksi takdirde Türkiye şimdiye kadar işte AK Parti'nin iktidara gelmesinden itibaren, daha doğrusu ilk yılları gayet iyi geçmiştir ama özellikle iki bin on birden sonra e, dış politikada attığı yanlış adımlar e, nedeniyle saplandığı bataklıklardan yavaş yavaş sıyrılmaya çalışması lazım. Onun bir ayağı da İsrail'dir.
Peki o zaman Yaşar Bey şöyle sorayım. Ee, Türkiye belli ki belli politikalarından e, ilişkileri geliştirmek karşılığında vazgeçmek zorunda kalacak. Biz e, kısa ya da orta vadede en hızlı şekilde Türkiye'nin e, bu ülkelerle ilişkilerini normalleştirmesi için hangi politikalardan vazgeçmesini bekleyebiliriz? Ne dersiniz?
Şimdi e, Türkiye'nin Müslüman kardeşler ve Filistinlilerden bahsediyorsak da Hamas'a olan e, yaklaşımında e, bir şunu anlaması lazımdır. E, Müslüman kardeşler ve ona çok yakın olan Hamas e, kendi bulundukları ülkelerdeki rejimlere tehdit teşkil etmektedir. O ülkeler biz beğenelim, beğenmeyelim, doğru olduğuna inanalım, inanmayalım, o ülkeler öyle algılıyorlar. Çünkü Tehdit algısı dediğiniz şey bir ülkenin ben karşıdan gelen te- tehdidi bu şekilde algılıyorum dediği zaman hayır sen öyle algılayamazsın diye o ülkeye bunu, o ülkeye bunu tartışmanın alemi yok. Ben o çevreden gelen tehdidi ciddi bir tehdit, tehdit olarak algılıyorum diyorsa ülke, onu kabullenip onun üstesinden nasıl gelebilir, onun çaresini aramak lazım. Mısır'da Müslüman kardeşler için ve Körfez'deki e, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn gibi ülkelerde de yine Müslüman kardeşler, e, Filistin'de de Hamas konusunda e, ona muhatap olan ülkelerden gelen bir endişe var, bir, bir şey var. Nasıl Türkiye e, P K K'dan gelen tehlikeyi önemli bir tehlike görüyorsa, o ülkelerde e, Mısır Müslüman kardeşlerden, İsrail'de Hamas'tan gelen tehdidi önemli görüyor.
Y P G.
Onu görmezlikten gelerek, efendim siz yanlış düşünüyorsunuz diyerek onların endişelerini dağıtmak o kadar kolay değildir. Çünkü onlar o tehdit, te, tehditle veya tehlikeyle her an karşı karşıyalar. Nasıl Türkiye kendisini P K K karşısındaki e, şeyde, e, tehditte e, vurulabilir e, olarak görüyorsa onlar da aynı şekilde görüyorlardır.
Hı hı.
Bunu iyi anlamamız lazım ve o ülkelerin davranışlarını değerlendirirken hayır siz yanlış düşünüyorsunuz, o e, Hamasçılar size tehlike değildir veyahut o Müslüman kardeşler size tehlike değildir demenin bir alemi yoktur.
Yani aslında e, sormak istediğim tam olarak şu: hızlı atılan e, iyileşme adımları ya da e, ilişkileri düzeltme adımları karşılığında verilecek tavizlerin e, bir faturası, Türkiye halkının ödeyeceği bir bedel e, beklenir mi e, gibi bir e, yaklaşım var. Ne dersiniz? Bir acı fatura.
Yani e, bir ülke e, zayıf müzakere pozisyonundayken pek tabii ki bazı tavizler vermek zorunda kalırdı. Yani kalır. E, yani bu iş bu noktaya varmasaydı, bu durumlara düşmeseydik daha güçlü bir pazarlık pozisyonunda olurduk. Türkiye'nin şu anda içine girdiği ekonomik e, sıkıntılar üstüne üstlük her şeyin üstüne bindi. Böyle bir dönemde pazarlık gücümüz e, azalabilir. Çünkü uluslararası ilişkiler her zaman söylediğim gibi bir bilek güreşidir. Kim kimin kolunu bükerse. Bu müzakere masasında Türkiye e, geçmişteki yanlış hatalardan biriken nedenlerle zayıf, müzakere masasına zayıf oturan bir ülke konumundadır.
Hı hı. Peki. Yaşar Bey, yayına katıldığınız için e, çok teşekkür ediyorum. E, yine e, ileride Türkiye ve dış politikasını değerlendirmeye devam edeceğiz. E, tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.